Merhabalar. Bugün günlük dayan bir mazur görün söyleyeceğim de yani borsada böyle bir laf vardır yani dayak yemek diye. Kapanış dayanı yiyenlerin kağıdı Doğan. Çünkü müthiş bir şey yani neredeyse 10 kademeden 11 kaç oluyor? Dur bakayım, 12 kademe aşağı attı kendini. Benim de ekranımda açıktı yani takip ettiğim fiyatlar da inanılmaz bir satış yeri. Şeye bakmadım, hani aracı kurumlarına, şunlarına bunlara bakmadım. %50'ye yakın yabancı sermayesi var bu kağıtta. Hani bu kadar dayak yemesini normalde beklemeyebilirsiniz. Hani çünkü o kadar sert de bir çıkış görmedi aslında yani. Tamam, daha önce de oldu mesela, şurada da oldu. Yani geldi 1.85'ten 1.98'e 13 kuruş verdi. Ondan sonra verdiğinin çoğunu geri aldı 1.88'e ama burada neredeyse hepsini geri aldı. Yani bir kuruş bıraktı geride. Yani şurada bir kuruş bıraktı. Neredeyse onu da geri alıyordu. Süre yetseydi belki geri alacaktı. Zaman yetseydi. Şimdi şunu söyleyeyim, hemen ifade edeyim. Bu Doğan'ın çıkış trendini henüz bozmadı bu hareket günlükte. Yani kısa trendde çıkış devam ediyor. Saatlikten de çizebiliriz bunu. Şöyle büyütelim de. Neye al? Dakikalı almışım ya. Şöyle saatlikten bakalım. Hani daha kısa zaman için bir teknik analiz olsun. Bunu bozmadı. Burada hala çıkış trendinde. Ama şimdi tabii ne olur pazartesi haberler şu bu onu bilemem. Yani Türkiye gündemi ne olur? Ekonomik olarak falan farklı işler olursa hastalık bilmem ne yönünde daha başka yerlere de gider, ona kimse bir şey söyleyemez. Şöyle düzelteyim. Bu trendine devam ediyor. Şimdi ne beklenecek saatlik olarak? Şuranın tekrar kırılması. Şu çizginin. Artık pazartesi kırılır mı kırılmaz mı bilmem. Pazartesi zor. Zaten kağıdın baktığınız zaman %10'u işte 20 kuruş. Abi o kadar gelir mi? O yani %5 falan yapma, geri vermesi lazım. Aldığını geri verir mi? Şimdi ağır şirketler bunlar, belli olmaz. Yani yabancı giriş falan olursa hani olmaz demiyorum. Daha önce olan şeyler de hani her zaman da olacak, o çok sık olan bir şey değil, o açıdan söylüyorum. Şimdi pazartesi, salı, çarşamba ne bekleyeceğiz? 2.04.05 burayı gelir gene alttan Şöyle bir delerse, yani kırarsa bu trendi, tekrar o zaman yeni bir yükseliş trendi konuşuruz. Kırmazsa dengeleme devam ediyordur deriz. Yani bunu da aşağı kırmadıkça ama bir sıkışma olabilir ileride. O zaman bakarız üçgen mi oluyor? Ne oluyor? Bir kararsızlık mı var piyasada görürüz. Yalnız şey de tabii saatlikte de RSI çok öldü. Yani o kadar öldü ki ta buraya ancak bir Mart'ta yapmıştı böyle. Yani baktığınız zaman bir de 2019 Aralık'ta yapmış. Yani Mart krizi, bu koronanın düşüşü, yani bu zaten çok büyüktü. Yani beklersiniz yani RSI'nin oraya kadar ölmesini. Şu andaki ölmesini de hakikaten anlamak biraz güç. Bu kadar. Günlüğe dönelim. Şöyle büyüteyim. Şimdi ne dedik günlük içinde? Yani ilk desteğine geldi, neredeyse oturdu dedik. Ama görmek biraz hani burada izlemek lazım. Yukarı kırarsa, şuradan ayrılırsa olumlu. O yukarıdaki saatlikteki çizgiye bakarız o zaman. Fibo, ha bir de şey diyecektim ya. Ne Fibo Mibo çekmeyelim de biz. Şöyle. Bu biraz şeye de benzedi. Çanağı yaptı da sanki alttan şey kulp yapıyormuş gibi. Şurada çanağı yaptı. Şöyle. Hani kulbu da böyle bir alttan bir kulp yapacakmış gibi de bir şey oldu. Bir hareket oldu. Onu da göreceğiz. Bakalım bu hissenin büyük yatırımcıları ne derse o sonuçta. <clears throat> Bunu takip edeceğiz yani. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey, ha, kağıt çok soğudu tabii RSI'da kaç günler sonra <clears throat> şuradan beri ilk defa bakıyorum 53 seviyesine düştü. Dediğim gibi Doğan Online'da şey düşüşe rağmen, bugünkü bu son saatteki düşüşe rağmen günlükteki ve saatlikteki çıkış trendi sürüyor. Çok minor bir trend çekerseniz demin saatlikte gösterdiğim gibi o zaman bir yükseliş var ama henüz teyit edildi de demem. Hisse çünkü zaten çok şey bu. İskontolu bir kağıt. Baktığınız zaman, yani geçmişine baktığınız zaman 1 dolardan fazla eden, 1 dolar eden, yani 1 dolar bırakın zaten 50 sent etse gene iskontolu bir kağıt. Bir türlü de dolar bazında şöyle toplayamayan, yani şuralara geldiğiniz zaman 2011'lere bakın. 1.26'lar, 1.25'ler. Burada 1.26 zaten 1.30 falan, bu doların fiyatına eş aşağı yukarı. Hatta dolar daha da ucuz olabilir orada. Yani baktığınız zaman tarihinin şu 15'lerde, 16'larda, 55, yani şuralarda biraz düşük de hani tarihin en ucuz seviyelerinde dolar bazında.
İskontolu, onun için hani şey değil. Şurayı görüp de, çünkü bugünlerde çok duyuyorum. Abi kağıt işte tarihi zirvesinde 1.96. Ya neyin tarihi zirvesinde? Koca Doğan Holding ya bu. <laughs> Hani bunun zirvesi burası mı olmalı acaba? 1.96 mı olmalı bunun fiyatı? Çok ucuz, tam tersine. Piyasa değeri, defter değeri de şeydir zaten. İskontoludur. Yanlış bilmiyorsam Doğan Şirketler Grubu iskontolu Doğan. Hani açıp bakarsınız iş yatırımdan. Oranı da galiba 0.7-0.8 gibi bir şey olacak. Ne dedik? Desteğini söyledik, direncini söyledik, hareketi söyledik. Trend hala bozulmadı, onu söyledim. Başka düşünüyorum söylemediğim bir şey. Şurada şu desteği kırarsa onu da söyleyelim. Yani şu desteği kırarsa bir daha şuraya dikkat edeceğiz. Şu seviyeye. Şöyle göstereyim. Şöyle şu seviyeye dikkat edeceğiz. Yani 1.89-88 seviyesini takip edeceğiz. Başka söylemek istediğim bir şey yok. Başka